Oğlum açılmıyor ha. Ya şu marangozu bir değiştirmek lazım ya.
Patronum hoş geldiniz. Nereye gideceğiz?
Bir dakika arabaya bir bineyim. He. Ya daha gidelim piknik yapmaya ya.
Tamam patronum.
Götür bize.
Oh şöyle dışarı. E, patronum ne güzel kokuyor ya.
Evet.
Baksanıza. Ne güzel doğal doğal.
Ne güzel temiz hava ya.
Oh ne güzel yol ya. Burayı da ben çok seviyorum patronum.
Evet ya.
Baksanıza şöyle şuraya doğru.
İş güç nasıl gidiyor? Sizin evdeki.
Abi dikkat et abi, ne yapıyorsun?
Oğlum seni karakola veririm lan.
Ne yapıyorsun abi? İn lan. Gel buraya.
Gelin lan kaçma. <laughs>
Adam kaçıyor patron. Ar arabayı bin patron.
Oğlum arabanın
Arabanın yan taraf çıktı, motor gözüküyor ya.
üç yüz bin lira verdim ben buna ya.
Patron adam kaçtı ya. Adam aşağı düştü patron. Bir bakalım gidip. Allah Allah. Arabanın ayarlarını bozdu adam. Suya düşmüş, boğuluyor.
Vur bir tane şunun arabasına. <laughs> Tamam.
Abi senin yüzünden araba yok oldu. Gel arabaya bin.
Suya niye giriyorsun?
Abi konuşmuyorsun sen niye?
Dili tutuldu galiba ya, öyle bir kaza yaptı ki.
Ya sen gelmiyor ya, şu kazayı konuşalım. Allah'ım yarabbim.
Ya ben bir bankadan
Bu ne ya? Ne rezalet. Patron var arabada. Allah'ım araba kayıyor.
bir taksi çağır da ben bir şey bankadan para çekeyim.
Patron nasıl çağırayım? Telefonlar her şeyler ıslandı.
Allah unuttuk.
Çık lan. Oğlum arabayı bıraksana, nasıl çıkacaksın?
Gel lan şuraya, seninle bir dövüşelim.
Oğlum niye nasıl çarpıyorsun, önüne baksana. Nereye gitti ya bu?
Anam nereye gitti? Nereye gitti bu?
Adam.
<laughs> Adam öldü galiba.
Oğlum biz rüya mı gördük? Patron.
Olabilir. E peki araba niye kırık?
Neyse.
Boş ver boş ver. Hadi gidelim ya.
Bilmiyorum patron. Öcü çarptı.
Aynen öcü çarptı öcü.
Neyse biz şunu tamir ettirelim ya.
Bir dakika ben Mahmut Usta'yı bir arayayım. Telefon zaten benim koruyucu çantadaydı. Mahmut Usta geliyoruz bir arabayı tamir et.
Lan oğlum çekilsene ya. Yine mi sen? Arabayı tamir ettirmiş. Kardeşim. <laughs> Gel buraya kardeşim, dur dur. Dur kardeş dur. Kardeşim sen ne çarpıyorsun?
Beynini osurdum.
Ya arabanın haline bak kardeşim.
Kardeşim bankadan para.
Enes Batur geldi. Enes Batur betayla geldi.
Ha.
Patron gitmeyin.
Hadi götür bir ileriye ya, bizimkileri götür. Tamam hadi.
Oo, sizin arabaya da çarptı, iyi oldu.
Oh oh canıma da değsin. Oh oh.
Bu kimin araba ya? Patron. Ya şu şu hala bak bagajdan
Ya sen beni benim en iyi avukatıma götür de şu arabayı bir tamir ettirelim. Avukat.
araba gitmiyor ki, o patron nasıl gitti?
Arabayı bir tamir ettirelim de sonra gideriz.
Tamam hemen tamir ettiriyorum. Patron neredesiniz?
Buradayım buradayım.
Ya adamlar yine bana çarpıyor. Patron binin kaçalım.
Bu adamların bu adamların sıkıntısı mı var ya?
Dağa kaçalım, dağa kaçalım. Vahşi bunlar. Hemen dağa kaçalım.
Pencere açıldı lan pencere.
Kaç ya kaç.
Bas bas abi ya.
Şehirden kaçalım. Sol dağa gidelim.
Deliler.
Büyük dağ. Oy. Ya bu nasıl bir şey ya?
Patron. Ay patron diyorum. Ben patron. Ya şu adamla bir başımız şundan da bir kurtulamadık. Üç, ikinciye çarptı ya bize ya.
Bir dakika ben bir ara anam araba araba gitmiyor.
Beni müşteri haklarına götür ya. Şunu bir dava açayım.
Araba bozuldu galiba.
Üf, çok kötü ya. Arabanın da.
Tamam tamam suyu bitmiş. Bagajda olacaktı. Kardeş yine mi sensin? Yürü git.
Oğlum Atlantis'te mi yaşıyoruz? Bu araba suyla mı çalışıyor?
Yok yok yağıyla suyu var patron.
He.
Bilmiyor musunuz? Allah! Bin bin hastaneye gidelim. Biz de gideceğiz. Gel bin gidelim.
Bak yarın saat sekizde sana dava açacağım, oraya gel.
Arabanın jantlara bak ya. Bu nedir kardeşim?
Rezalet.
Tipe bak, fareyle dolaşıyor. Fare bir de kıyafet giy. Anam anam anam.
Allah!
Battık.
Allah Allah Allah. Çık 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 çık. Bak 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 bak. Adam boğuluyor ya la.
Ugh. Adam nerede? Göremiyorum.
Yüzmen mi yok la seni?
Gel lan çık. Gel tuttum.
Gelin şu... Bir dakika.
Gel tuttum seni.
Benim çantam Godzilla'dan yapıldığı için ben bir telefonumu çıkarayım ya.
Ya yürüyerek mi gideceğiz patron? Arabaya baksana da çıkmaz da.
Yok ya üç saatte gideriz. Ben bir taksi çağırayım.
Taksini nasıl çağıracağız ya?
Ya benim çanta su geçirmez. Bir dakika ben, ben şurada çağırıp geliyorum.
Tamam. Taksiyi çağırın.
Oh, taksi de geldi aldı bizi patron ya. Patron neredesiniz?
Bir dakika geliyorum. Neredesin?
Bekliyorum sizi.
Neredesin? Heh.
Patron gördüm sizi, gelin.
Oğlum oradayım.
Şu adamdan kurtulduk mu? Anam mavi araba geliyor. Yine mi o? Allah geliyor arkadan.
Ya
Kardeş gel buraya gel. Seninle görüşeceğiz. Durma, kaçma.
ben, ben ekibi çağırıyorum. Yolu kessinler.
Gel buraya.
Ya hepsi hasta olmuş.
Allah Allah Allah.
Ya adam yine kurtuldu ya.
Adam kaçıyor ya.
Ya ben böyle Allah beni bekle. Tamam bildim.
Patron adam nereye gitti görebildiniz mi?
F B I hadi bas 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 bas.
Gördünüz mü patron, ben göremiyorum.
Bir dakika bakayım. Yok. Yakın gözlüğümle bakıyorum.
Adam nerede ya? Neyse.
Ya kaçtı ya.
Patron araba değiştirelim ya.
Aynen ya. Araba zaten koruması gibi bir şey. Bu canavar kamyon çağır ya.
Bak yine geldi, gel buraya.
Gel lan kovala. Arabanın ağzını nasıl yapıyor bu? Arabası da zaten cücük.
Aha araba girdi, duvara girdi.
Geçmiş olsun. Ben, ya benim müşteri haklarına götür.
Patron aa, ittirdiniz. Ya hala vuruyor, gel buraya.
Benim müşteri haklarına götür ya.
Patron alın şu telefon numarasını. Şöyle arayın siz.
Tamam.
Vuramıyorum da kaçıyor küçücük arabaya.
Ulan numaranı at.
Kaçıyor.
Ben şuna bir mesaj yazayım.
Şöyle. Lan camdan bakıyorum sana. Numaranı ver. Gel buraya, kaçma.
Ya bu yarın. Şunu akıllı çağırdım ya.
Hmm.
Kes kes yolunu. Oğlum nereye kırıyorsun ya?
Adam kaçıyor, durmuyor da ya.
Aynen.
Kovalayalım ya. Bir şuna çarpabilsek ne güzel olacak. Aha. Arabası bozuldu. Al sana.
Ha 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 ha.
İntikam böyle bir şey kardeş.
Hop bir tane daha çağır. Motoru yanar diyeceğim de sudayız. Hadi bas bas araba değiştirelim. Gel o zaman. Neden gelemezsin?
Patron ben hemen şu e, telefondan galeriye bakayım. Arabalara.
Ya yine ışınlandı bu ya.
Patron ben telefondan galeriye bakıyorum bir dakika.
Bak bak.
Araba çağıracağım size.
Bir dakika.
Alo Muhittin abi, bana bir Lamborghini ısmarla ya. Aynen park olsun, orada bekliyorum. Hadi bekliyorum. Heh, bu getirmiş buraya ya.
Ya.
Patron bekliyorum sizi.
Geliyorum.
Heh, geldi. Nereden çıktınız patron?
Ya. Benim
Şöyle sarı Lamborghini'ye binin. Yeni yaptık ya, aldık.
Hop. Aynen.
Allah, ne oldu ya buna? Neyse.
Şu adamdan da kurtulduk baksana, yok ortalıkta.
Şu de deli adam gelmeden hemen kaçalım.
Bu kim ya, traktör?
Traktör, traktöre benzeyen bir yerim var orada.
Ya geçen de patron, geçen de şu büyük dağ yılbaşı ağacı diktiydiler ya.
Aynen ya. Ben onun üstüne ben onun üstüne çocuğumu çıkarmıştım.
Ama geçti ya. Evet.
O da aşağı atladı sonra.
Karlar da boldu.
Macerayı seviyor. Direkt aşağı gömüldü.
Bütün nazarlar da zaten bizi buluyor ya.
Aynen ya, şu deli adamdan da bir kurtulduk sonunda. Şunun arabasına G P S yerleştirmiştim. Bakayım bir dakika neredeymiş. Ha tamam ya.
Patron ne ara yerleştirdiniz?
Ya adam hani suya düşmüştü ya, o zaman G P S yerleştirdim. Nerede o?
Ya
Patron. Vallahi ya.
valla bu dağdan kaldırmışlar belki, bilmiyorum. Seneye koyarlar o yılbaşı ağacını. Şu diğer küçük dağa gidelim patron.
Aynen. Orası daha konforlu.
Evet orası güzel ya. Rampa var orada, atlayış yapıyorlar.
Bir dakika ben bir arkadaşlarımı çağırayım. Orada bir piknik yapalım nasip olursa. Alo.
Allah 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 Allah.
Mehmet. Mehmet. Otuk. Otuk. Osman. Yatık.
Oğuz.
Matık. Gel şu dağa gelin bir piknik.
Allah'ım. Kardeşim ne frenliyorsun? Adam uçtu ya. Kardeş yine mi sensin? Git bu hayattan.
<laughs>
<laughs> Adam aşağı düştü ya. Patron bu arabayı da işte atlamayalım.
Aynen bu araba çok var.
Gel buraya.
Dava işeceğim diyor bir de ya.
Patron bize dava açamaz, hemen kovalayalım onu.
Aynen.
Patron <laughs> sivrisinek gibi kaçıyor.
Nerede o? Allah. Tamam. Hadi görüşürüz. Onun bastığımız bir güzel olur ha.
Adam ışınlanıyor ya.
Adam hokus pokus kaybolur diyor. Işınlanıyor. Bir dakika ben de deneyeyim. Yok olmuyor. Adamın gücü belli.
Bak yine orada ya. Kardeşim git bu dünyadan. Allah. Adam arabasında değil. Ha orada bekliyor. Ne yapıyorsun lan?
Galiba.
Telefondan polis mi arıyorsun? Kaçıralım şunu. Adam yok oldu.
Tamam.
Atladı.
Bir dakika ya. Şu radyoyu bir çalıştır da şarkı dinleyelim.
Yok, radyo bozulmuş çarpmaktan.
Aynen.
Adam takla attı ya. Dur yardım edelim. Kim ki o?
Oğlum.
Kardeş iyi misin kardeş? Kardeş iyi misin kardeş?
Bu da deminki ya.
A, patron şunu işini bitirelim ya biz.
Bir dakika bir dakika. İndir bir arabayı. Şuna bir kim T C listesini falan sorayım. Dava açacağım. Kardeşim sen bir dur orada. Kardeşim ismin ne? Kardeşim ismin ne diyorum?
Adam ışınlanıyor ya.
Kardeşim ismin ne diyorum? Kardeşim gel şuraya.
Patron ben sizin için onu alt etmek için bir araba da biliyorum.
Kardeşim gel. Kardeşim gel buraya.
Neredesiniz patron?
Buradayım.
Arabayı çağırttım. Gelin.
<laughs> Oğlum ne yapıyoruz biz?
Neredesiniz patron?
Bir dakika. Olduğun yerde bekle, ben geliyorum.
Patron.
Esperto.
Patron yoksunuz. Gelin patron binin.
Ya bunda televizyon var mı? Ben bir Harry Potter açayım.
Patron telefondan izlersiniz.
Tamam tamam yerleştirdim şuraya. Hadi götür, nerede o ya?
Patron nerede bu adam?
Daha demin Rob ikiden kaçtıydı.
Orada mı kaçtı?
Evet sanırım.
Oy. Gelin şuradan arayalım ya. Siz öyle mi gördünüz?
Evet ya.
Köprüden mi gitmiş? Ama Rov ikide de köprü yok ya. Hani nerede?
Bir şey. Ahu. Nerede bu adam?
Adam yok oldu galiba.
Ya bu adam da şunu bir sıkıştırsam şu sihiri nasıl yaptığını soracağım.
Kaçıyor hemen.
Aynen. Fokus fokus. Kaybol gitti. Ah gördüm gördüm gördüm. Sol sağ sol aklı.
Patron orada. Vuruyorum. Kaçma, gel buraya. Bizden kaçamazsın.
Oğlum sen bu arabayı nereden buldun lan?
Kim? Ula! Kardeş yavaşla yavaşla, bir şey soracağız.
Kardeşim yavaşla.
Kardeşim Allah!
Allah.
Aa!
Anam ters döndük.
Aa, patron eve gidelim ya. Neyse hadi eve gidelim. Bugünlük de video bu kadar.